Öncelikle merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği Arduino Uno R3 ile nabız ölçer yapmak. Bu projemizin amacı dünyada ölümlere sebep olan hastalıkların başında kalp hastalıklarının geldiğini söyleyebiliriz. Astım, kronik solunum yetmezliği ve kanser gibi hastaların oksijen takibi çok önemlidir. Ben de bu yüzden Arduino Uno R3 ile bir nabız ölçer yapmak istedim. Bu devremizde kullanacağımız elemanlar Arduino Uno R3, pulse sensör, LCD ekran, potansiyometre, breadboard ve birazcık jumper kabloya ihtiyacımız var. Gelin size bunların özelliklerinden bahsedelim. Evet, Arduino'muz. Arduino elektronik donanım ve yazılım temelli bir geliştirme platformudur. USB takılan kısmımız bilgisayar ile Arduino arasındaki iletişimin sağlanması için Arduino üzerinde bulunan USB girişidir. Reset pinimiz yazılımın resetlenmesini ve baştan başlatılmasını sağlar. 3.3 volt pinimiz. Bu pin 3.3 voltluk bir giriş sağlar. Bu pinin çıkışı 400 mA kadardır. Çok yüksek akım isteyen bileşenler bu pine bağlamamız mümkün değildir. 5 volt pinimiz. Bu pin 5 volt bir giriş sağlar. Bu pin çıkışı 450 mA'dir. GND pinimiz devremizin tamamlanması için gerekli topraklama pinidir. 200 mA'lik bir akım geçirir. İki tane olduğunda 400 mA'lik akım geçirir. Voltaj in pinimiz. Bu giriş Arduino'muzu beslemek amacıyla kullanabileceğimiz bir giriştir. Analog in pinlerimiz. Bu pinler analog giriş pinleridir. Çoğu Arduino modelinde 6 adet bulunmaktadır. Bu pinler analog çıkış verebilen tüm devre elemanlarının potansiyometre, sensörler ve benzeri verdikleri değerlerin dijitale çevirerek Arduino içerisindeki yazılım tarafından işlenebilir hale getirilmesini sağlar. Dijital pinlerimiz. Bu pinler dijital giriş pinleridir. Elektronik bileşenlerimize Arduino içerisinde bulunan yazılıma göre 5 volt ya da 0 volt vermek için ya da dışarıdan 0 volt ya da 5 volt verdiğini algılamak için kullanılır. Serial in out pinlerimiz. Bu iki pin TX, RX. Arduino'nun seri iletişim gerçekleştirmesini sağlar. Arduino ile bilgisayarın haberleşmesini de sağlar. Analog referans pinimiz RF. Ölçümlerimizin doğruluğunu artırmak için koyulmuş bir pindir. Evet, LCD ekranımız. LCD bir görüntü teknolojisidir. Birinci pinimiz VSS pini, toprak bağlantısını bu pinle yaparız. Hemen yanındaki VDD pinini giriş gerilimi 5 volt pinidir. Yanındaki V0 pini kontrast ayarını yapmamıza yarar. Ben bunu 10K'lık bir trimpot ile yaptım. RS pinimiz LCD'nin belleğinde verinin nereye yazılacağını belirlememize yarayan pindir. RV pinimiz okuma ve yazma modunu seçme pinidir. Enable pinimiz veri yazma aktifleştirme pinidir. Data pinlerimiz D0'dan D7'ye kadar veri yazma ve okuma için kullanılan data pinleridir. LED 15 ve 16 yani anot, katot, arka plan LED'idir. Doğru yönde beslediğimizde ışığı yanar. Evet, potansiyometremiz. Potansiyometre ne işe yarar? Potansiyometrenin yapı itibariyle bir direnç olduğunu düşünürsek elektronik devrelerde akım ve gerilim kontrolünü sağlayabiliriz. Ayrıca çevrilebilen fiziksel yapısından da faydalanarak pozisyon algılama, konum kontrolü işine de yarar. Potansiyometremizin 3 bacağı vardır. Birinci ve üçüncü bacağı sabittir. İkinci bacak hareketli yapıdadır.
Evet, bir diğer elemanımız pulse nabız ölçer. Parmak ucumuza veya kulağımıza sabitleyerek kolayca nabzımızı ölçmeye yarayan bir sensördür. Bu sensörü 3 volt veya 5 volt ile beslemek mümkündür. Bu da devremizin bağlantıları, pulse sensör bağlantıları, LCD ekran bağlantıları, potansiyometre bağlantıları. Gelin bunları breadboard üzerine kurup gelelim. Evet arkadaşlar, devremizi breadboard üzerine kurmuş bulunmaktayız. Şimdi bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bu şekilde ışık yanıyor. Sonrasında yazılımımızı yazdığımız Arduino IDE'ye araçlardan PortCom 4'ü seçiyoruz. Tabii ki ben kurduğum için seçili. Sonrasında çalıştırmak için buradaki tike basıyoruz. Bastıktan sonra parmağımızı pulse nabız ölçere tutarak nabzın ölçülmesini sağlıyoruz. Tabii ki hastanedeki kadar bu devreler hassas ölçmüyor. Hastanedeki cihazlarla karşılaştırmamız mümkün değildir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için yararlı olur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.